Evet, yeni bir maçlara tepki videosundan tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe, pardon Samsun, Samsunspor Fenerbahçe maçının tepkisini vereceğiz babamla birlikte. Ben vallahi bugün çok zor bir maç olacağını düşünüyorum. Samsun'un yaklaşık otuz bine yakın bir taraftar gelmiş. Adamlar yaklaşık on bir yıl sonra, on yıl sonra Süper Lig'e çıktılar ve bayağı ilk, ilk büyük maçlarını oynayacak ve, ve bayağı heyecanlılar. Ben de çok heyecanlıyım. Bugün Fred ve Cengiz'i göreceğiz sahada. İlk defa Fenerbahçe formasının üstünde. Güzel bir maç olacağını diliyorum. Ee, baba senin de hemen maç hakkında bilgi, e, şeyini alalım, yorumunu alalım. Ondan sonra istersen maçımıza başlayalım.
Arkadaşlar çok kaliteli bir maç olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani otuz bin kişi var. Adamlar istekli, arzulu. Yani güzel bir maç olacak. Yalnız hakemin konuşmadığımız bir maç olmasını istiyorum ben.
Aynen inşallah, inşallah, inşallah.
Başka bir şey istemiyorum.
İnşallah benim de temennim o.
Skor tahmin, tahminimi de söyleyeyim. Ee, üç iki falan Fenerbahçe alır gibi geliyor bana.
Vallahi arkadaşlar ben de zor bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, maça arkadaşlar hazır başlamadan önce e, forma çekilişimize son beş gün kaldı. yirmi beş Ağustos'ta forma çekilişimiz sonuçlanacak. Eğer katılmadıysanız yorumlar kısmına bıraktığım linkten Instagram hesabıma kayıt olup e, katılabilirsiniz. Şartlar yazıyor zaten, abone olup. E, ve YouTube kanalımıza da arkadaşlar abone olursanız çok seviniriz. E, şu an zaten tam parmağımla gösterdiğim yerde kanalımıza ne kadar kişi abone olmadığı gözüküyor oradan. İsterseniz siz de görüp hani eğer abone olsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yani şimdiden çok teşekkür ederiz herkese destekleri için. Hadi bakalım maç başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Her iki kaleyi kontrol ediyor.
Vallahi gerildim biliyor musun baba?
Yardımcılarını kontrol ediyor.
Sıkıntı maç vallahi gergin.
Trendyol Süper Lig'de ikinci haftanın kapanış günündeyiz.
Adamlar derbi gibi gelmiş ama.
Bugün oynanan iki maçla beraber ikinci hafta
Bildiğin derbi maçı gibi.
Ya.
tamamlanacak.
Trabzon'dan daha çok korkutuyor. Çok ciddiyim bak. <laughs>
Adamlar hazır geldi vallahi.
E hazırlar tabii.
Adamlar
Çok.
Volkan Bayarslan
Hocasının dediğini görmedin mi? Biz diyor üç puan almaya geldik diyor.
öyle tabii canım, adam ne yapsın ya?
on bir yıl sonra Samsun'da Süper Lig mücadelesinin ilk düdüğünü çalıyor
Hani normalde hoca dediğin hani böyle takımlar der ya
Hmm.
karşılaşmaya. Konuk takım Fenerbahçe başlıyor.
savunmaya yatacağız falan filan işte. Adam üç puan istiyorum diyor.
Hmm, hadi bakalım. Şu taraftara bir bakın. Hadi böyle böyle
Şuna kal.
Serdar Aziz.
takımlar lazım bize.
Aynen. İnşallah hep böyle takımlar gelir.
Adana gibi, Samsun
Ferdi Kadıoğlu
Ya
gibi,
oynadı hemen pasını
basit
böyle güzel
geldi ona.
basit maçlar
Tekrar Serdar
Ankara
oynanmasın baba.
Aziz.
Gücü gibi.
Sol kanada doğru uzun
Pendik Spor. Pendik Spor ne lan?
Savunma uzaklaştırıyor Samsunspor'da.
Zaten düşeceklerden biri de o. Yaz şuraya.
Topu indiği noktada Djiku var.
İstanbul Spor, Pendik Spor, Kartal Spor. İstanbul'un bütün vilayetleri var.
Fred'in pası hatalı. Fenerbahçe formasıyla ilk maçına çıkıyor.
Bütün maçlar hepsi derbi.
beş yıllık Manchester United.
Bizimkiler de bu arada kontrollü oynar ha. Hani çünkü açık verirse sıkıntı.
En sağda Ferdi Kadıoğlu bıraktı.
Öyle.
Ençam.
Tut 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 tut.
Ençam'ın pası. Sol çaprazda Fofana. Ceza sahasına soktu.
Bana bana ana!
Oh.
Üf! Allah belanı ya.
Samsunspor Sol kanattan çok iyi geldi.
Lan kafayı vursa kesin goldü la.
Mertens Lora dokunamadı topa, işte bir farklı açı.
Tüh, ananı satayım ya.
Ekranlara geliyor. Kale önünde bomboş kaldı Gaëtan Laura.
Vay anasını sattı bunun.
İlk tehlikeli atak Samsunspor'da.
Anasının ya.
Pasajör taç Samsunspor'un.
Maç biraz gerdi beni ya. Sıkıntı bir maç. Bundan üç puan almak basit değil yani, ben sana söyleyeyim.
Samsun adamı gerer.
Vallahi, vallahi sıkıntı maç.
Adamlara şimdi ne gaz vermişlerdir biliyor musun bunlara?
Kaleci İsmail Topa.
Sen ne diyorsun? Ben zaten ondan çekiyorum. Şu an var ya adamların bir de ilk on bir yıl sonra ilk Süper Lig maçı ve en büyük ilk derbisi adamlar şey yani.
Ali Yusuf. Olivier
Ya bak.
Adamlar için ilk büyük maç
Ntcham sağ kanada havalandırdı.
Niye
Fenerbahçe maçı yani.
Şuyer hareketlendi.
geçen hafta oynamadı mı bunlar?
Yok tamam da ilk büyük maç oynuyor adam.
İrfan Can.
Ha ilk derbisi şey büyük derbi şey maç oynuyor. Ha yok, Samsun statta on bir yıl sonra ilk defa Süper Lig maçı oynuyorlar oğlum.
Ortalarda Edin Dzeko. Alim hemen arkasına kafayı vurdu.
Ondan bahsediyorum
Anlamadım.
Şimdi topun gittiği
zaten.
Ha.
noktada Taylan Antalyalı. Top kaybı Samsunspor'da.
Gir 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 gir. Gir Cengiz'i gör.
Mert Hakan yandaşta geliyor Fenerbahçe.
Cengiz'i gör.
Mert Hakan bıraktı sol tarafa.
Bırak Cengiz'i be.
Ceza sahası içinde
Çok güzel.
Salak nereye?
iki isim var. Yerden pas. Mert Hakan orta.
Tut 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 tut.
Arka direk Dzeko.
Aferin lan.
Allah'ım ya.
Önce savunma. Tam oraya hazırlamıştı kendini ama Samsunspor savunma.
Oğlum bir tane atın erkenden ya.
Samsunspor. Olivier Ntcham attı şutunu.
Of. Hadi Allah'ına kurban be.
Oh. Oh.
Ulan Samsun Samsun mükemmel bir şut çekti.
Olivier Ntcham. Maçın sekizinci dakikası.
Kim bu ya? Şut çeken?
Fofana. Fofana.
Fofana.
İşte az önceki pozisyon kale
İyi aferin.
Yalnız füze göndermiş.
arkasından tekrar ekrana yansıyor.
Aynen. Vallahi eğer var ya top var ya orada dönmese var ya direkt kaleye gidiyormuş ha.
Ama çıkartabilirmiş o topu.
Ya.
Ceza sahası içinde de beş Fenerbahçeli futbolcu. İşaret geldi. Tadic yaptı ortayı. Doğrudan kaleye Vuruş.
Onu doğru satayım. Adam
Of be.
İkinci pozisyon savunma
sıfırdan gol atıyordu la.
Ha.
girdi araya.
Tut tut tut. Aman aman.
Al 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 al.
Verdim benim aslanım.
Savunma güvenliği Ferdi'de.
Hemen çıktı.
Aferin lan. Kim yaptı lan ortayı? Şey köşe vuruşu.
Tadic sıfırdan atıyordu adam.
Köşe vuruşunu çok iyi kullandı Dušan Tadic.
Sıfırdan bak.
iki bin yirmi bir takvim yılında Ajax'ta
<laughs> Yalnız üstüne mi? Dokunmazsa girer miyim hiç?
Girmiyor ya.
Sırbistan milli takımı formalarıyla otuz yedi asist yaparak
Girmiyordu, girmiyor. Ben baktım. Girmiyor.
Aynen
dünya
Dışarı gidiyor.
girmiyormuş.
futbolunun en önemli yıldızlarından
Ha İngilizce dersleri bile veriyorlarmış.
Ee, İstanbul'un seyyaraları bile
sezona da
Ya
İngilizce biliyor deli gibi.
lige iki golle beraber başladı Gaziantep Futbol Kulübü
İstanbul'u seyyardan parayı versen neler konuşuyor?
Adamlar ne biçim
Afrikaca bırak.
mücadelesinde.
konuşuyor gördün mü?
Nelerce konuşuyor bilsen Çince'yi ezberlerler adamlar.
Süper Lig tarihinde Fenerbahçe formasıyla gol atan en yaşlı top. Ferdi Kadıoğlu ara pası savunma sekti sonrasında Ali.
Tamam. Artık Allah'ım ya. Ya şu top bir araya girmiyor. Adamlar çok şöyle bak. Adamlar nasıl oynuyor biliyor musun? Defansta.
Sıkı oynuyor, sıkı.
Şöyle iç içe.
Sıkı oynuyorlar. Beş kişi var diyor işte, onun için diyor sana.
İç içe. Onun, onun için ne yapmak lazım biliyor musun? Kanattan aslında gireceksin. Ya da Cengiz'in mesela buradaki o uzaktan plase vuruşları var ya.
Alexander Djiku.
Ya da orta açarak direkt
Yeni bir atak hazırlığında Sarı Lacivert'i gördü. Çekti sağına Fred. Orta arka direk. Kafa vuruşu dışarıya gidiyor.
Gol sandım la dışarı.
Edin Dzeko.
Kamera açısından da gol sandım bir an ya. Nefesimi tuttum.
Çok etkili geldi Fenerbahçe. İşte Fred böyle yerde kalmıştı. Oyunu çok çabuk hareketlendirdi Sarı Lacivertliler. Soldan sağa çekti.
Abi o gol olması lazım ama ya.
Ortayı yaptı Fred.
Dzeko ya. Nasıl kaçırdın ya?
Dzeko'nun kafa vuruşu direğin yanından dışarıya gidiyor.
Gole çok yaklaştı Fenerbahçe.
Baba işte geldi ama adamı.
Pas.
Aha.
Ferdi bıraktı Cengiz. Tekrar Ferdi'ye şık pas.
Oho pasa bak.
Ferdi Kadıoğlu çevirdi Ferdi. Fred sol köşeye kaldı.
Ah be Fred baba yap siftahı bugün ya.
Dzeko'ya gelmiyor.
İşte yapsana şu siftahı.
Şimdi Marc Bola.
Vurdurmadı. Kaç? yüz beş golüyle yüz beş asistim var hatta.
Ferdi, Mert Alnora birlikte yükseldiler.
Aynıydı işte.
Ferdi
Gidiyor
Gene iyiydi.
sektirdi.
vallahi yavrum.
Marc Bola atağa desteğe geldi. Cengiz yetişme çabasında. Bola Cengiz mücadelesi sıyrıldı Marc Bola.
Cengiz kakalıyor ama adam bana... Aa!
Ferdi'nin ortasına doğru son anda Oosterwolde.
Anam! Ulan Samsun.
Kademeye geldi. Topu uzaklaştırdı Oosterwolde.
Aha açık verdi vallahi lan.
Karşı atak şansı başlıyor Fenerbahçe için.
La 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 la.
beş oyuncuyla geldi Sarı lacivertliler.
Oho Fener uyuyor ayakta ya.
Dušan Tadic en uzak noktada Ferdi. Fred
Oğlum ne biçim pas attın
Aha aha.
pası yerden top kaybı.
la?
Fofana iki oyuncuyla geliyor Samsunspor.
Koçum adam Fred miret dinlemez bunlar.
Fofana sıyırdı rakibinden. Fofana dribbling halinde.
Tıraşlar.
Aradan bıraktı Taylan'a.
Geldi geldi geldi.
Yerden
Aha attı.
Oo.
Oğlum!
Fofana dokunamıyor.
Ulan Samsun.
Bayrak kalktı bu arada.
Offside, tamam offside.
Offside.
Huu.
Orta alanda top kaybı. Ardından hücum sesi geldi Samsunspor.
La helal lan. Vallahi helal size lan.
İşte pozisyon.
Başımızı...
Fofana ayakta kaldı.
İyi la şurada offside varmış.
Burada Taylan'a pasını aktarıyor. Pozisyonun devamında offside bayrağı havada.
<laughs> Vallahi güzel geliyorlar la.
Taylan'ın pozisyonu için offside bayrağı alınıyor.
Taylan'a bak Taylan'a.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe sıfır, Samsunspor sıfır ilk yarı bitti.
İlk yarıda gol sesi çıkmıyor. Yılport Samsunspor sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Açıkçası Fener'in tehlikeli pozisyonları var ama Samsun kontra ataktan çok bastırıyor.
on bir yıl sonra Süper Lig'de karşılaşan iki takım ilk yarıda dengeyi bozamadılar.
üç tane falan kontra atağı vardı. Bakalım ikinci yarı ben Fener'in değişiklik yapacağını düşünüyorum.
Soyunma odasına takımlar sıfır sıfırlık beraberlikle ilerliyorlar değerli futbol severler.
Ee, Szymański falan oyuncu, oyunu alacaktır bence. Bakalım ikinci yarı göreceğiz artık. Baba senin hemen fikirlerini alalım.
İlk kırk beş dakika Yılport Samsunspor sıfır, Fenerbahçe sıfır.
İkisi de kontrollü oynuyor. Yani güzel çekişmeli bir maç.
sıfır sıfır biter mi bu maç?
Pozisyonlar var,
Ben gollü olacağını
Aa bana
tehlike var,
düşünüyorum kesin. Bu
ben
tempo var ama gol yok ilk yarıda.
maç berabere böyle bitmez sanmıyorum.
ben üç iki demiştim ama ben yanılacağım tahminimde. Yani iki bir falan da bitme ihtimali olabilir ya.
Bakalım arkadaşlar, ikinci yarı göreceğiz. Ee, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dakikalar yavaş yavaş soyunma odasına doğru ilerledi.
İkinci yarı görüşmek üzere.
Tribünlerden, görüntülerde, ekranlar seyircileri şu anda arasında mücadele eden tüm takımlarımıza başarılar dileyelim.
Arkadaşlar ikinci yarıyla tekrar beraberiz. Maçımız başlıyor. Hadi bakalım, inşallah güzel bir maç olur. İkinci yarıda kazanırız umarım.
Tüm takımlarımızı
Ee, hiçbir değişiklik yapılmamış sanırım.
gruplara
Yani başka bir oyuncu görmedim sahada. Aynı oyuncularla devam ediyor.
kalmasını
Ama tahminen ben dakika altmış gibi daha ya da elli beş gibi falan Mert Hakan'ın çıkacağını ve Szymański'nin oyuna gireceğini düşünüyorum. Ee, bakalım izleyip göreceğiz.
İki takım oyuncuları da artık. Bekletmeden yerden Dušan Tadic kontrol etti, bıraktı.
Aha.
Sert şut, kaleci Okan. İkinci pozisyon Zeki geldi.
Oo. Kocuk adamsın Okan.
Cengiz'in şutu kaleci Okan. Pas Ferdi Kadıoğlu. Geriye doğru Mert Hakan'a. Mert Hakan yandaş kaldırdı kafasını. Mert Hakan pası tercih etti ama Cengiz'in üzerinde kaldı top.
Ya Mert ne yapıyorsun ya? Çıkart adam, yoruldu ya.
Pas sahasına Cengiz'in ortası. Cengiz.
Gol! Edin Dzeko! Edin Dzeko!
Öne geçti otuz sekizinci dakika.
Dzeko affettirdi kendini.
Sarı lacivertli oldu.
Edin Dzeko!
Samsunspor deplasmanında skor tabelasını değiştirdi Sarı lacivertliler.
Yalnız Roma'daki gol gibi oldu. Cengiz Edin Dzeko ikilisi. İşte bak bu da işte klas forvet golcüsü. Bak bu da güzel goldü.
Herkes Edin Dzeko'nun yanına koştu.
Edin Dzeko güzel. Edin Dzeko çaktı.
Cengiz Ünder'i gösteriyor Edin Dzeko.
Abi sonunda ya.
İşte pozisyon.
Oh be.
Cengiz Ünder.
Cengiz'in Bak bak bakayım ya.
Kaldırdı kafasını. Yaptı ortayı Dzeko.
Abi adam adresi teslim atıyor ya. Dzeko da güzel bitirmiş ama bu sefer.
Avrupa kariyerindeki ilk asistini de Dzeko'ya yaptı.
Sonunda ya.
Fenerbahçe kalesi. Dušan Tadic orta, Dzeko kafa vuruşu.
Ah be.
Okan iki hamlede.
Bak aslında var ya, bu kafa topunu eğer hızlı vurabilirsen mesela yere sektirerek tehlikeli olabiliyor biliyor musun abi?
Hemen oyunu hareketlendirdi Okan.
Hmm, şuttan sonra işte
Yere hızlıca sektirerek vurabilirsen
Olivier Ntcham. Sonra
topa
çok tehlikeli.
Barcola.
orta yumuşak yaptı. Biraz sert yapsa adam da sert vurur.
Geriye doğru.
Aynen doğru söylüyorsun.
Bennacer yükseldi. Atak devam edecek. Mert Hakan Yandaş bıraktı Fred. Son anda Osman dokundu.
Şu şut çekecek abi ya.
Şimdi Dušan Tadic önünde buldu.
Ha.
Tadic, Fred sekti.
Ha.
Önüne kaldı.
Fred!
Top ağlara gidiyor.
Fred baba!
Gol!
Fred baba!
Fred attı golü.
Fred baba! Fred çakmak taş yapıyor.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkartıyor offside.
<laughs> Fred baba! Offside yok değil mi? Ben offside olduğunu görmedim.
Fenerbahçeli oyuncular seviniyor.
Fred baba siftah yaptı.
Dušan Tadic havalandırdı. Sekti top. Fred önünde buldu.
Fred baba.
Döndü attı golü.
Yes. Oh be. Abi çok şükür ya.
Fenerbahçe formasıyla ilk kez sahaya çıkan iki isim katkı veriyor.
Oh. Transfer oyuncu, transfer yaptıklarımızın hepsi tuttu Allah'a şükür ya.
Cengiz Ünder'den asist. Burada da asist Tadic. Gol Fred.
Sen asiste baksana.
Oh. Nasıl mutlu adamım ya. Çok şükür. <laughs> Nasıl da mutlu bak.
Evet, karar offside. Gol iptal edildi.
Bak dedim ya sana.
Sıkıntı yok canım, ne olacak?
Var odasıyla süren diyalog golü iptal ediyor. Volkan Bayarslan karar offside.
Şu adam üzüldü. Gol attı ne güzel.
Birden
Vallahi bu İrfan Kahveci hiç hoşuma gitmiyor benim abi. Hareketler, tavırları.
Mert yükseldi. Soner karşılıyor.
Sanki kendisi dört dört. Az önce kendi de boktan bir pas attı.
Merten Laro'da kalmadı o top. Van Drongelen. Karataç.
Aynısını Ferdi'ye de yaptıydık ya.
Soner Aydın görüntüde.
Barış habire gülüyor.
Fred de öyle bak. Fred de öyle dikkatimi çekti. O da çok gülüyor.
Aa.
Alim.
Zaha var ya. Zaha Adana'da böyle hani şeyler olur ya.
Zeki.
Ee, yok yok.
Dikilenler. Her an birini dövecekmiş gibi
Muaçi.
Yani adam var ya sanki
hissediyorum.
Osman Çelik.
belinden bir anda emanet çıkarıp birine bıçaklayacakmış gibi hareketleri var zaten.
İyi döndü Muharrem Muaçi'ye.
Belinde böyle emanet var ya.
Şimdi pasını aktardı ceza sahası içine doğru. Soner hareketlenemiyor.
Avradını.
İrfan Can.
Yat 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 yat.
Çok sever öyle şeyleri.
Mücadelesi bulamıyor Mert.
Ah be.
Ne yapıyorlar?
Ardından ikili arasındaki gerginlik.
Top dışarı çıkmış daha hala şey yapıyorlar.
Mert bir şey yapmadı biliyor musun? Şu saldırıyor.
Yok, top dışarı çıktı zaten orada.
Bak.
Bilmiyor, zorluyor ha bak.
Vardı sanırım Volkan Bayarslan.
Bir anda kırmızı çıkardı altıma sıçtım amına
Evet, şimdi geldi sarı kart.
<laughs> Adam sağlı dedi direkt yapıştı.
koyayım. Ne kırmızısı diyeceğim. <laughs> Yok yanlış kart çıkardı. Ya sen ama saçma olmaz mıydı kırmızı şurada?
Ya.
Ne kırmızısı arkadaş?
O da şaşırdı, kırmızı sarıya razı oldu biliyor musun?
<laughs>
Kırmızıyı görünce ikisi.
Dakikalarında Van Drongelen
İyi de Mert'e verdi sadece.
Fark ettin mi? İkisi de kır...
sarı kart gördüler.
Yok lan, ikisine de gösterdi. İkisi var ya, kırmızıyı görünce sarıya <laughs> razı oldu.
Karşılayan İsmail Mupa'yı bıraktı.
Ya ver arkadaş
Tekrar
Bir sesin solunu
tamam.
koşu oyuna doğru.
çıkartmadı.
Zaten Mert ilk on bir ilk on birde oynamıyor ya.
Alim girdi araya.
Önemli değil.
Ancak kazandı, şimdi havalandırdı. Szymanski koşuyor. Okan çıktı.
Abi bu adam makine ya baba.
Szymanski!
Şerefsize bak bak.
Uzatma dakikaları.
Şöyle bir de baba bir şey söyleyeceğim.
Okan'ı mağlup ediyor Szymanski.
Bu adam ne ya? <laughs> Biz, biz nasıl bir cevher aldık?
Fenerbahçe uzatma dakikalarında farkı ikiye Diyor.
Ne kadar rahat oynuyor ya. Bu, bu nasıl bir adam?
Gol Szymanski.
Biri bana açıklasın bu adam. Bu adam adam gireli beş dakika oldu.
Fenerbahçeli oyuncular seviniyor ikinci gole.
Uzatmalarda gol atıyor. İlk on birde gol atıyor.
Savunma arkasına koştuğu gösterdi işte bu ikili mücadele.
Nazar değmesin de. Bu nasıl bir makine ya? Biz Galatasaray'ın elinden nasıl bir oyuncu aldık arkadaş?
İrfan Can Kahveci rakibiyle girdi ikili mücadelede topu kazanıyor. Atağa devam etmesini sağladı.
Adam ne biçim bir golcü ya?
Savunmanın arkasına bıraktı.
Ulan orta saha oyuncusun sen.
Szymanski çok şık dokundu.
O ne kadar tatlı gol attı ya.
Okan'ın üzerinden topu ağlara gönderdi.
Yok arkadaş ben vallahi diyecek bir şey yok. Baba var ya siz bu senenin en büyük hatasını yaptınız.
Sol ayağında Vici topu ağlara yöneliyor.
Bak daha da bir şey demiyorum.
Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor.
Şu adam var ya on sekiz milyon tam hani paşa paşa hak ediyor. on sekiz milyon euro değeri paşa paşa hak ediyor.
seksen beşinci
Bizde bir sürü baba oyuncu var. Stadı boşaltıyor ama.
Abi bu kadar da Allah'a emanet. Giydirdik ama yapacak bir şey yok. Biraz zor oldu ama yalan yok şimdi yani. Biraz zorladık.
oyunu hareketlendiriyor Samsunspor.
Ama ikinci yarı ben Samsun hiç pozisyon girdiğini görmedim la baba.
Zeki Yavru.
Bir hızlı başla dedin, nazar değdi adamlar. <laughs> İlk yarı bir hızlı başla dedin Samsunspor.
Dedim ya sana.
İsmail geliyor değerli futbol severler.
Szymanski baba giydiriyor gene.
Fenerbahçe Yılport Samsunspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup ediyor.
Hadi kardeş Allah'a emanet. Devam ki. O üç puanı da alırız abi bugün de.
Trendyol Süper Lig'de ilk iki maçını kazanarak altı puanı hanesine yazdırıyor.
Şöyle üç puanımızı alalım hocam, cepleyelim. Evet arkadaşlar bugün şeyde bitti artık Samsunspor maçını öyle ya da böyle kazandık.
Edin Dzeko ve Sebastian Szymanski'nin golleri.
Güzel oyun. Bence Fenerbahçe ilk yarı e, hafif yani şey oynuyordu.
on bir yıl sonra Süper Lig'de Samsun'da oynanan maç.
Bir çekişmeli maç oynanıyordu. Samsun da Fenerbahçe'yi çok atak buldu ama ikinci yarı Fenerbahçe üstünlüğü aldığını düşünüyorum ben.
Kalesini gole kapatarak kazanıyor Sarı Lacivertliler.
Ve güzel bir şekilde kazandık maçı. iki sıfır. Ee, güzel oldu. üç puanımızı da aldık.
iki sıfırlık galibiyeti, üç puanı kutluyor Fenerbahçeli oyuncular.
Şu an güzel gidiyor baba. Senin de fikrini alalım, ondan sonra şey yapalım.
Cengiz Ünder Fenerbahçe formasıyla kariyerine asistle başladı.
Vallahi burada var ya en beğendiğim mi söyleyeyim mi? Hakemi çok beğendim. Birincisi gerçekten çok güzel yönetti.
Skor üreterek skor katkısı yaparak başlıyor.
Ya ikincisi de güzel maçtı.
Edin Dzeko'nun golünü asisti yapan isim Cengiz Ünder.
Fener hani ne Fener o kadar baskılı oynadı ne Samsun. İlk yarıda Samsun biraz daha baskılıydı ama Fener birinci golü bulduktan sonra biraz zorlandı.
Maçın yetmiş ikinci dakikasında Fred'in golü ofsayt gerekçesiyle değer kazanmamıştı.
İkinci golü, golü bulunca rahatladı.
Ardından uzatma dakikaları, maçın son bölümü Sebastian
Yani iyi, iyi güzel maçtı ya.
Evet arkadaşlar valla zorlu, zorlu maçı kazandık.
Szymanski.
Ben yani zor olacağını düşünüyordum ki bence zor da oldu.
İki gol üç asisti vardı. O da sezona Avrupa kupalarıyla beraber Fenerbahçe kariyerine iyi başlayan oyunculardan biri oluyor.
Ee, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuza like atmadıysanız like atmayı ve arkadaşlar eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın ne olur. Ee, desteklerinizi bekliyoruz sizden. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İki galibiyetle sezona başlıyor.
Hoşçakalın.